Arkadaşlar merhabalar, hepinize sevgiler, selamlar. Ee, sevgili arkadaşlar, bugün e, Zincirlikuyu Mezarlığı'ndayım. Bana Instagram'dan sorulan en çok e, iki sorunun, en çok sorulan iki sorunun e, yanıtı için bugün buradayım. E, sevgili arkadaşlar, en çok sorulan soruların başında e, Zincirlikuyu Mezarlığı'nda e, bir kişinin e, mezarının ücreti ne kadar diye bir soru geldi. Ve diğer bir soru da sevgili arkadaşlar, Zincirlikuyu'da en çok ziyaret edilen e, ünlülerin mezarları e, kimler, hangi ünlülerin mezarları en çok ziyaret ediliyor diye e, bir soru geldi. İşte bunun yanıtı için buraya geldim. Sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz ben de üç yıldan beri İstanbul'un e, çeşitli e, e, mezarlıklarında e, defin törenlerine e, katılıyorum. E, Türkiye'de sadece e, ben yayınlıyorum ünlülerin cenaze ve defin törenlerini. Bunun gerekçelerini de anlatmıştım. Birazdan yine anlatacağım sevgili arkadaşlar. Ama öncelikle hemen e, sorumuzun yanıtına geçelim. E, Zincirlikuyu Mezarlığı'nda tabii e, buradaki e, gerek güvenlik görevlileri olsun, e, gerekse burada çalışanlar, e, mezarlara bakan e, kişiler olsun. Hepsi e, beni tanıyor sevgili arkadaşlar. E, özellikle mezarlara bakan arkadaşlarla e, bu konuyu konuştuğumda sevgili arkadaşlar e, sordum. E, burada eğer aileden kalma bir mezarınız yoksa, sıfırdan bir mezar almak istiyorsanız Zincirlikuyu'da bir mezarın fiyatı sevgili arkadaşlar bir milyon lira. Yani eski parayla bir trilyon lira. Evet, yanlış duymadınız ve bu rakamlar da üstelik işte bu zamlardan önceki rakamlar, yani bu enflasyon e, tabiri caizse patlamadan önceki e, rakamlar. Yani ortalama e, Zincirlikuyu'da bir mezar yeri satın almak istiyorsanız şu anda e, bir milyon lirayı gözden çıkarmanız gerekiyor. İşte insanın e, derler ya, ölüsü de para, dirisi de para sevgili arkadaşlar. E, bir mezar yeri eski parayla bir trilyon lira. Buna açıklık getirmiş olduk. <clears throat> Sevgili arkadaşlar, bir de e, Zincirlikuyu'da en çok e, ziyaret edilen ünlülerin mezarları hangileri diye sormuşsunuz. E, ben de buradaki e, mezarlara bakan, e, bakımını ve onarımı yapan onlarca, hatta yüze yakın arkadaşımız var. E, birçoğuyla görüştüm. En çok ziyaret edilen üç tane, üç e, ünlü <coughs> affedersiniz, üç, üç ünlü e, sanatçımızın mezarı ön plana çıkartıyor. İşte bu ünlü sanatçılarımızın da isimlerini şu anda açıklamıyorum. E, bu konuşmamdan sonra hemen e, videonun e, sonunda, e, konuşmamın sonunda bu e, ünlüler kimler, en çok ziyaret edilen ünlülerin mezarları kimler, o ünlülerin mezarlarını çekip yayınlayacağım. Buradan e, hepsine Allah'tan gani gani rahmet diliyorum sevgili arkadaşlar. Mekanları cennet olsun inşallah. Bu arada sizlerin de ölmüşlerin ruhuna buradan e, Fatiha gönderiyorum. Siz de e, hem kendi ölmüşlerinizin e, ebediyete ulaşmışların e, ulaşmış e, yakınlarınızın ruhuna Fatiha gönderin. Hem de inşallah Zincirlikuyu'da e, yatan bütün e, kardeşlerimizin ruhlarına Fatiha gönderin diyorum. E, sevgili arkadaşlar, e, birçok soru da geliyor. Abi işte Türkiye'de sadece sen çekiyorsun defin törenlerini. Gerçekten ben çekiyorum. Niye çekiyorum? Hemen onu da kısaca e, açıklamak istiyorum.
Ee, sevgili arkadaşlar, bir defa bu dünya gelip geçici biliyorsunuz. Ne kadar ünlü olursak olalım, ne kadar şöhretli olursak olalım, ne kadar paramız pulumuz olursak olalım, işte gideceğimiz öbür alem. Ee, biz de diyoruz ki işte öbür aleme gitmeden önce başta kendim olmak üzere bu ses, e, sesli bir şekilde kendimle konuşuyorum. E, kendimi uyandırmak ve sizleri uyandırmak için bu çekimleri yapıyorum sevgili arkadaşlar. Öbür alemiz, e, öbür alemi heybemize ne kadar bonus, ne kadar artı koyabilirsek bizim için o kadar kârdır. Bu gerek ibadetler olsun, gerek e, Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Allah'ın bahsettiği gibi güzel işler yapın e, buyuruyor. Yani yoldaki bir taşı almaktan e, tutun da Peygamber Efendimizin buyurduğu gibi e, sokakta bir e, köpeğe, kediye, hayvana e, mama vermek, su vermekten e, başlıyor bütün güzel ibadetler e, ve bunu böyle yükselterek gidebiliriz. Yani e, heybemize öbürkü dünyada e, gitmeden önce sevgili arkadaşlar, bu dünyada başta insanlar olmak üzere hayvanlara, doğaya e, ve insanlara güzel davranıp, güzel işler yapıp, güzel isimle inşallah bu dünyadan e, ayrılmayı Cenab-ı Allah hepimize e, nasip eylesin ve heybemize e, ne kadar bonus, yani ne kadar iyilik e, artı koyabilirsek bizim için işte o kârdır diyoruz ve işte öbürkü dünyada bizi de karşılayacak olan ve tabiri caizse e, öbürkü dünyada azık olarak yiyeceğimiz işte bu ibadetlerimiz ve artılarımız, bonuslarımız, yani yaptığımız iyilikler olacak. Allah hepimize şimdiden bu dünyada bilinçli ve güzel yaşamayı nasip eylesin diyoruz. Ve hemen işte Zincirlikuyu'da en çok ziyaret edilen üç ünlünün mezarını sizler için yayınlıyorum. Ve hepsine de inşallah Fatiha gönderin ve bütün ölmüşlerimize buradan sizler aracılığıyla Fatiha istiyorum inşallah. Arkadaşlar işte birinci sırada e, Müslüm Gürses'in mezarı var. E, Zincirlikuyu Mezarlığı'nda en çok ziyaret edilen mezar Müslüm Baba'nın mezarı. Birinci sırada Müslüm Gürses var sevgili arkadaşlar. Tabi burada e, Müslüm Baba e, eşiyle birlikte, Muhterem Akbaş'la birlikte yatmakta. Böyle mezarını görüyorsunuz sevgili arkadaşlar. İşte e, İstanbul'da Zincirlikuyu Mezarlığı'nda en çok ziyaret edilen mezar birinci sırada Müslüm Baba'nın, Müslüm Gürses'in mezarı. Bunu da hemen söylemiş olalım. Bakın böyle.
Birinci sırada sevgili arkadaşlar işte en çok ziyaret edilen mezar Müslüm Gürses'in mezarı. Buradaki mezara bakan arkadaşlarımızın verdiği bilgiler doğrultusunda bunu açıklıyorum. İşte en çok ziyaret edilen mezar sevgili arkadaşlar Müslüm Gürses'in mezarı. Birinci sırada Müslüm abi var. İşte e, Zincirlikuyu'da en çok ziyaret edilen ikinci mezar Kemal Sunal'ın mezarı. Kemal abinin mezarı sevgili arkadaşlar. İşte Kemal Sunal'ın mezarı Zincirlikuyu'da en çok ziyaret edilen ikinci mezar sevgili arkadaşlar. İşte Kemal abinin mezarını görmektesiniz. Esas ismi, nüfus kağıdındaki ismi Ali Kemal Sunal. on bir on bir bin dokuz yüz kırk dört doğumlu ve üç yedi iki bin tarihinde e, vefat etti Kemal abi. Şu anda yine e, iki tane de yanında boş mezar var. Ailesine ait sevgili arkadaşlar işte böyle. Ailesinden iki kişinin de defnedileceği Kemal abinin yanında boş mezar var. Böyle sevenleri de Kemal abinin mezarına karanfil bırakmışlar. İşte Kemal abinin mezarı sevgili arkadaşlar hemen Zincirlikuyu mezarlığının giriş kapısının ilerisinde bir yerde. Kemal abinin e, mezarında bu şekilde e, sizler için görüntülüyoruz sevgili arkadaşlar.
Arkadaşlar işte e, Zincirlikuyu'da en çok mez- e, ziyaret edilen üçüncü mezar e, Cüneyt Arkın abimizin, e, Türk sinemasının efsane ismi e, Cüneyt Arkın'ın mezarı sevgili arkadaşlar. Biz de tabii ki kendisinin hem defin törenini hem de cenaze törenini çekmiştik. Allah gani gani rahmet eylesin e, Cüneyt Arkın abimize. Bakın burada annesi babasıyla yatmakta Cüneyt Arkın abimiz. Böyle. Babası e, burada. Kendisi de burada yatmakta sevgili arkadaşlar. Hemen yanında yine Türk sinemasının ünlü ismi Hüseyin Peyda yatmakta sevgili arkadaşlar. İşte e, Allah gani gani rahmet eylesin Cüneyt Arkın abimize. Cüneyt Arkın abimizin de böyle yakışıklı bir fotoğrafı var. İşte Zincirlikuyu'da en çok ziyaret edilen, halkımız tarafından en çok ziyaret edilen üçüncü mezar da e, Cüneyt Arkın abimizin mezarı. Allah kendisine gani gani rahmet eylesin diyoruz sevgili arkadaşlar. İşte burada anne ve babasıyla yatmakta e, Cüneyt Arkın abimiz.